Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde lahmacun yapacağım. Evde lahmacun için önce hamurunu yoğuralım. 1,5 kilo una 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı maya ekleyelim. Ve ılık su, başka malzemesi yok. Ilık su ilave ediyoruz. Soğuk olmasın suyumuz, ılık olsun. Parmağınızı da yakmasın çünkü ılık olmazsa hamurumuz mayalanmaz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuracağız. Önce biraz kaşıkla karıştırdım. Ondan sonra elimle yoğurdum. Hamurumuz hazır. Hamur biraz dinlensin. Hamur dinlenirken iç malzeme, iç harcını hazırlayalım. 4 tane domates, 2 tane kuru soğan, 4 tane yeşil biber, 1 bağ maydanoz ekledik. 2 diş sarımsak. Hepsini blenderdan, mikserden iyice çekelim. Kusura bakmayın, mikser değil, robottan. İnce çekilsin, kalın olmasın soğanlar, domatesler. Evet. Bunu bir kaseye alalım. Ve 500 gram kıymamızı, bir kaşık salçamızı, pul biber, karabiber, tuz ilave edelim. Bir bardak kadar da sıvı yağ ilave edip iyice karıştıralım harcımızı. Hamurlarımızı yumurtadan biraz küçük bezeler haline getirelim ve açalım. Evet, hamurlarımızı açtık. İç harcını her yerine gelecek şekilde. Teflon tavaya alıyoruz. Çok harlı ateşte değil, normal ateşte tavanın ağzını kapatıp pişiriyoruz.
Fırın tepsisine alıp fırınımızı üst ayarını yakıp alt ayarını değil, birazcık da üstünü pişirebiliriz. Ama böyle de kapağını kapatınca pişiyor etleri. Hep fırında pişirirsek fırın yavaş pişirdiği için biraz kuru olabilir. O yüzden ben biraz tavada pişirdim. İsteyen fırın tepsisinde de pişirebilir. Evet, ben fırında sürdüm. Afiyet olsun.